Darararam, darararam. İkizkenar üçgen. İkizkenar gördüğü zaman sonra ne diye bağırıyordu? Dik çek! Harika. Dik çekersek tabanı ne yapar? İki eşit parçaya böler. Burası ne olur? Açıortay olur. Gayet temel özelliklerde hatırlarsanız bir yerde dik ikiye mi bölmüş? Ne eksikti? Açıortay, ikizkenar diyebiliyorduk. Yani iki özellik. Mesela açıortay ikiye mi bölmüş? Ne diyorduk? Dik koyup ikizkenar diyebiliyorduk gibi şeyler söyleyebiliyorduk. Aynı şekilde şimdi soru üzerinde bakalım neler yapacağız? Yes. İkizkenar üçgen dikinmiş bak. İkizkenar üçgen dikinmiş. Tabanı ne yapar? İki eşit parça böler. Burası ne olur? Açıortay. Peki şimdi açıortay dik oldu. on üç on iki. Ne on iki on üç? beş. Çünkü tamamı on iki vermiş. Burası da beş geldi. Harika gidiyoruz. Ve ondan sonra soruyu çözemiyoruz. Allah'ım hani nasıl bir şey görmeliyiz? Oysa çok dikkatli baktığımız arkadaşlar şu soruda şurası arkadaşlar gördüğünüz gibi nedir? doksandır. beş, beş ise muhteşem üçten dolayı arkadaşlar bu da ne olacaktır? beş. Çok hoş bir soru. Peki şimdi çünkü doksan beş beş beş. Gelelim bu soruya. Bu sorumuzda şunun tamamına A diyelim. Bunun da tamamına A diyelim. Çok iyi bakın çünkü bu bir ikizkenar üçgenmiş. Küçük dik üçgene bakarsanız küçük dik üçgende doksan A şuraya B dersem bak şu üçgende şu üçgende A B dersem şu üçgene baktığımızda doksan tamamı ise bura hangi harf olmalı? B. Tekrarlıyorum. A A ikizkenar üçgen olduğu için demiştim. doksan A şurası B dursun. Büyük üçgen doksan A ise şurası B. Ve burada ne geldi arkadaşlar? İkizkenar geldi. on ise o zaman burada nedir arkadaşlar? ondur. Ve altı bir şey on, altı sekiz on. Güzel. Beraber siz de izleyelim arkadaşlar. Çok iyi bakalım. Açıortay dikinmiş. Tabanı ikiye bölmek istiyor. Ama tabanı yok. Peki buraya bakıyoruz. Bu da açıortay. Bu da dikinmiş. Bu da tabanı ikiye böler ama tabanı yok. Onlar da diğer ikizkenarlar gibi özgürce ikizkenarlıklarını yaşamak istiyorlar. O zaman gelin onlara yardım edelim. Gelin onlara taban yapalım. Görüyoruz bakın bu da bir ikizkenar oldu. Yahoo! Peki şimdi buradayız. Peki buraya da hemen bir ikizkenar yapıyoruz. Evet. Ve dikkat ediyoruz şimdi. Burası A ise burası A. Burası B ise burası B. Burası da C oldu. Bu da ikizkenar üçgen oldu. Bu da ikizkenar üçgen oldu. Bize çevre on sekiz demiş. Yani şu üçgenin çevresi on sekiz. Peki bize E D'yi sormuş. Size soruyorum. Bununla bu eşit. Bununla bu eşit. Bir yerde böyle bir şey görürsek, yani eşitlikler görürsek orada ne vardı? Oranlar aynı olduğu için paralel. Orta taban vardı. A artı B artı C'miz on sekiz ise burası ne olacaktır arkadaşlar? dokuz olacaktır. Bize de zaten E D'yi sormuş. bire iki oranından orta taban dokuzdur. Şimdi biz burada devam edemiyorsak, sorularda devam edemiyorsak ne yapıyorduk? Harf verelim. Şimdi buraya A diyelim. Burası ne olur? A. İkizkenar olduğu için doğru mu? doksan A, buraya başka harf verelim. B diyelim. Arkadaki açıda ne oldu? B oldu. Tekrarlıyorum. A A dedim. doksan A B. Arkasında ne oldu? B geldi. Güzel gidiyoruz. Peki şurası doksan. Şurası A ise şuraya hangi harf gelir? Şu üçgene bakmanızı istiyorum. Bak şu üçgene bakın. doksan A ise buraya hangi harf gelir arkadaşlar? B gelmek zorundadır. Ve burada ne geldi? Bir ikiz kenar üçgen geldi. Yani şu yanda bir ikizkenar üçgen geldi. Karşıya dik attığınız zaman bu ikizkenarda kaç kaç böler tabanı? iki iki böler. Harikasınız. Ve şurada bir dikdörtgen var. Gören varsa dikdörtgenin bu kenarı sekiz olduğu için bu kenarda kaç geldi? sekiz geldi. O zaman biraz kalıba alışırsak, yani eğer kalıp olarak bakarsanız şöyle bir ikizkenar gördüğümüzde şurada her zaman bir ikizkenar görmüş ve karşıya dik atarak burayı bölebilirsiniz. Dik atarak. Şimdi mesela soru üzerinde bakalım. Hem de Ö S Y M'de gelmiş. İzleyelim şimdi. Yine A A diyelim. Şuraya B diyelim. Burası da B oldu. doksan A ise burası da B oldu ve ikizkenardan karşıya dik atarsak kaç kaç böler? dört dört. Peki şu yükseklik yedi ise buradan gelen de ne olacaktır? yedi. Şu üçgenin nesini sormuş? Alanını. Biz alan konusuna gelmedik. Ya gelme ama sen yüksek çarpı taban bölü ikiden biliyorsun. yedi çarpı on bölü ikiden otuz beş. Dinlemeyeceğim bana ne? E, tamam o zaman alanda dinlersin. O zaman otuz beş sen burada bırak. yediyi bul tamam. Şimdi arkadaşlar herkes ayağa kalkıyor ve şu yaptığımı yapıyor. Şu hareketi yapsın herkes. Şu bakın şu. İkiz kenarda. İkiz kenarda doğru mu? İkiz kenarda. İkiz kenarda. Buradan gelen mesela iki için dikle buradan gelen dik. Yani şu iki dik birbirine arkadaşlar ne olmak zorundadır? Eşit olmak zorunda. Neymiş? Şu iki dik birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorundayım. İkiz kenarda buradan ne gelmiş? E B'miz. Buradan gelen neymiş? C D'miz. Birbirine ne olmuş, ne olmalıymış? Eşit olmalıymış. Peki başka neler eşittir sizce? Mesela şununla şu eşitse atıyorum. Şu da şuraya eşit midir sizce? Yani B D ile de atıyorum E C eşit midir? Bak çok şeyler yazabilirim. Sizce şuraya kalan da şuraya eşit midir? Evet. Peki şurası kendi çapında şuraya eşit midir? Şu küçük yerler eşit. Peki şu da şuraya eşit olur mu?
Evet. Yani bir şey fark ettiniz mi arkadaşlar? İkiz kenarda eşit kenara inen dikmeler, bak eşit kenara inen dikmeler birbirine ne oluyormuş? Eşit. Sadece dikmeler mi eşittir? O yüzden bunları yazdım. Eğer ikiz kenarda bir açıortay geliyorsa diğer açıortay, diğer eşit kenara inen açıortaylar birbirine nedir? Eşittir. Aynı özellik burada da var. Devam edelim. Mesela eşit kenara inen bir kenarortayla diğer eşit kenara inen kenarortay birbirine nedir arkadaşlar? Eşittir. Peki ikizkenarda bu mesela alfa dereceyle gelmiş. E bu da alfa dereceyle dönmüş. Bak dikinecek diye kural yok. Yani bu alfa gelmiş, bu da alfa. Aynı geldiği müddetçe yine şununla şu eşittir, bununla bu eşittir diyebiliriz. Kenarortaysa şununla şu eşittir, şunlar eşittir. Atıyorum işte şurası şuraya. Bu ikizkenarın özelliği için soru üzerinde gelin bunu bir görelim. İkiz kenarlarda, ikiz kenarlarda ne görmüştük? Buradan gelen dikle buradan gelen dik birbirine ne oluyordu? Eşit. Hatta bunlar buna eşit, bu buna eşit, bu da buna eşit. Harikadır ama eşit kenara inen dikler eşit. Şimdi o mantıkla bakarsam şuradan çektim. Buradan da çektim. Şöyle dikler çektim iki taraftan dik. doksanın gördüğü şu üçgene bakmanızı istiyorum. Şu üçgende. doksanın gördüğü sekiz, otuzun gördüğü kaç olur arkadaşlar? dört. Peki bura dört ise şunlar birbirine eşit olduğu için şunlar. Şu da dört olur mu? Olur. Peki şu üçgene bakmanızı istiyorum. Burada da bir üçgen var bak. kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni. kırk beşin gördüğü dört ise doksanın gördüğü dört kök ikidir. İkiz kenarlık var. Ee, bununla bunun toplamını buraya verdiğini soruyu okuyarak yaptım. Siz de bakın arkadaşlar. Orada diyor ki E C'miz eşittir diyor. C F artı E B'miz. C F'miz artı E B'miz bize E C'mizi veriyormuş. Öyleymiş. Yazdık. Şimdi buradan baktığımızda ne yaparım? İkiz kenarda. Harika. Müthiş. M ise bura ne olur? M olur. M artı N ise bura ne olur? M artı N olur. Ve şu üçgene bakarsanız çok iyi bakın. Bu da M artı N. Bu da M artı N. İkizkenar. Taban açıları kırk beş kırk beş olacaktır. Gayet güzel soru. İşte dikkat etmemiz gereken güzel bir soru. Şimdi baktığımızda biz demirden birini örüyoruz. Bunlar eşitse bunlar eşit, bunlar. Ama bak şekili ben böyle yaparken ne dedim? Eşit kenarlara inen dikmeler eşit dedim. Burada ikizkenar nasıl? Şöyle. Yani siz yine defteri çevirin. Şöyle baktığınız zaman ya da dediğim gibi sırayı, masayı neyse çevirin. Şunlar birbirine eşit olacak. Yani şu eşit kenara inen şu dik on altı ise burada inen mi on altı? Hayır. Bu eşit kenara inen on altı. Çünkü böyle bu sefer burada. Gördünüz mü? İkizkenar böyle. sekiz nereye gelecek? Şuraya gelecek. Bak on altı ise şu yukarıdan gelen de ne olacak? on altı olacak. Şurası kaç geldi? on iki geldi. Şu üçgene baktığımızda on iki, on altı ne üçgeni var? üçün dört katı, dördün dört katı, beşin dört katı. Yani cevap kaç gelecektir? yirmi.
Evet, bu soruya baktığımızda yine ikizkenar var. Dikilmemiş ama alfa dereceyle gelmiş. Alfa dereceyle gelmiş. Ben de buradan alfa dereceyle gideyim. Yani aynısını yapıyorsunuz. Aynı. Alfa. Peki bura on üç o zaman bura ne olur? on üç olur. Dikiner mi? Hayır, bu dik değil çünkü. Alfa dereceyle geldi o yüzden. Peki şu gelen x'e buradan gelen de ne oldu? X oldu. Ve şurası alfa ile beta yan yana geldi ki alfa artı beta zaten doksan vermiş. O zaman şu açı ne oldu? Dik oldu. Şimdi şu üçgene bakmanızı istiyorum arkadaşlar. X on iki, on beş. üçün dört katı, üçün beş katı, üçün üç katı dokuz olur. Şimdi herkes yapsın hareketi. İkiz kenarda, izin ikiz kenarda tabandan iki dik varsa bak, iki dik varsa yani bir bu kenara bir de bu kenara dikilmişse bu iki dikin toplamı neyi veriyor biliyor musunuz? Gösteriyorum, neyi veriyor? Şunu veriyor arkadaşlar ya da şunu veriyor. Yani şu anlama geliyor. Demek ki iki dikin toplamı eşit kenara inen diki H B'yi ya da arkadaşlar H C veriyor. Karışmasın diye onu çizmedim. Çünkü onlar zaten birbirine neydi? Eşitti. Demek ki bir yerde iki dik varsa hareket bu. Şimdi arkadaşlar ama eşit kenara dikiniyoruz. Burada arkadaşlar iki paralelin toplamı neyi verir? Şöyle şuraya alfa diyelim. Buraya alfa diyelim. Yöndeşten burada alfa oldu. Şu yöndeşten dolayı da bu buraya geldi. Bu yöndeşten dolayı buraya alfa geldi. M ise burası M oldu. İkizkenarda geldi. Burası N oldu. Şu bir paralel kenardan dolayı N buraya geldi. M buraya geldi ve bir şey ispatladık. Demek ki iki paralel toplamı neye veriyormuş? Bir kenarı. Yani bizim bir kenarımız nedir arkadaşlar? M artı N eşittir. Ee, burada harf vermemiz lazım tabii. Şöyle A B eşittir A C'dir. Gayet güzel. Hocam bunu da ispatlar mısınız? Ben bunun ispatını hep merak etmişimdir. Ayıp ediyorsun. Gel şimdi izle. Şuraya e, harf verelim. A diyelim. A diyelim. Şimdi bu indiğimiz H B'yi bir unutalım. Şimdi şöyle çektiğimizde bana şu alanı söyler misiniz? Alanı. Hadi söyleyin. Yükseklik çarpı taban bölü iki. Yani M A bölü iki. Peki bana şu alanı söyler misiniz? Çok güzel. N A bölü iki. Çok güzel. Peki bu tüm alanı verir mi? Şu alanla bu alanın toplamı? Evet. Peki tüm alanı bana, tüm alanı bana şuradan dikinersem, H B dersem şu çarpı şu olarak söyleyebilir misiniz? Yani A çarpı H B bölü iki diye söyleyebilir misiniz? Burada A bölü iki parantezini alırsanız arkadaşlar M artı N A bölü iki çarpı H B. A bölü ikiler gidince iki dikin toplamı bir dik veriyor. Ya şunu bilelim. Dikler bir diki verir. Paraleller bir kenarı verir. İkizkenar var. İki dikilmiş ikizkenarı. İki dikilmiş. İki dikilmiş. Hop. Yani bir dik verir.
Şurası doksan. Şura kaç geldi? sekiz. Ne sekiz on? altı sekiz on. Peki o zaman şuraya tamamı x olduğu için ne kalır? X eksi altı. Buraya böyle altı altı diyen öğrenciler tanıyorum ben. Buraya ikizkenar değil ki. Yani x eksi altı. Ve şurada bir Pisagor var. Gelin yapalım. X'in karesi eşittir. Buradan altmış dört artı x kare eksi on iki x artı otuz altı. on iki x yüzden x'imiz yüz bölü on iki. yirmi beş bölü üç. on beş ise bura kaç gelecektir? on beş. Harika. on beş on beş. Şimdi iki var, altı var. Şimdi buradaki sıkıntı şu. Biz ne öğrenmiştik? Tabanından iki dikin toplamı neyi veriyordu? Şöyle bir diki veriyordu. Yani iki dikin toplamı doğru mu? Şimdi burada da iki dikin toplamak bu kenara şöyle dikilmiş. E bu kenara da uzantısına dikilmiş. Sonuçta yine iki kenara da tabandan iki tane dikilmiş. O zaman bu iki dikin toplamı yine bir diki verecek. Peki bunun diki nerededir? Şimdi on beş on beş otuz burası yüz elli ya. Bunun şu diki içeri mi iner dışarı mı iner? Bu çok önemli. yüz elli derece olduğu için geniş açılının yüksekliği nereye inerdi arkadaşlar? Dışarı inerdi. Demek ki bu iki kenara inen şu iki dikin toplamı, uzantısı da önemli değil. iki artı altı kaç yaptı burası? sekiz yaptı. Yani iki artı altıdan sekiz yaptı. yüz ellinin yanı kaç derecedir? otuz. otuzun gördüğü sekiz ise doksanın gördüğü şura kaç gelecektir? on altı. O zaman burada nedir? on altıdır. Demek ki şu iki dikin toplamı dışarı inen diki veriyor. Geniş açılı üçgende arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada alfa ise burada nedir? Alfa. Yöndeşten dolayı burada alfa. Bak yöndeş. Yöndeşten dolayı burada alfa. Şuraya M desem ikizkenardan burada M. N desem burada N. Burada N. Burada bak ispatlamış çok. İki paralel bir kenarı veriyordu. Güzel. Şuraya K T diyelim. Şimdi ne vermiş bakalım. Çefç. Çefç. Yani iki N artı T'miz kaçmış? on dört. Çıgıbıf yani çevre G B F. iki M artı K'mız da on altıymış. Bir toplayalım bakalım. iki M artı iki N artı T artı K'mız da kaç geldi? otuz geldi. Bize ne soruyor? Çevre A B C'yi. Çevre A B C zaten iki M artı iki N artı K artı D. Zaten bulduğumuz şey. O zaman şu ikisinin çevreleri toplamı direkt büyüğünün çevresi oldu arkadaşlar. Bu özelliğimize bakalım. Bir önceki özellik neydi? Tabandan iki dikin toplamı bir diki veriyordu. İki dikin toplamı bir diki veriyordu. Güzel. Eğer da doğrunun üzerinde ve dışında bir noktaysa bu sefer bu iki kenara dikinmiş. Buraya diki böyle inmiş. E buraya da böyle dikilemeyeceği için direkt şöyle inmiş. Bu iki dikle ilgili nasıl bir formül var? Şöyle diyorlar. M eksi N bu iki dikin farkı da arkadaşlar bize şurayı verdiğini söylüyorlar. H B ya da H C fark etmez. H B ya da H C.
Şimdi arkadaşlar bakalım nasıl verdiğine bakalım. Şimdi önce anlatayım arkadaşlar. Şurası alfa ise şurada alfa mıdır ikizkenar olduğu için? Evet. Arkadaki açıda alfa olur mu? Olur. Peki doksan alfa ise şu açı beta ise doksan alfa ise bu da ne olur? Beta olur. Bak doksan alfa beta, doksan alfa beta. Açıortay geldi mi? Geldi. Şöyle bir dikinersem eğer açıortayda şurası neyse burada nedir? Çok güzel, bakın ben söyledim. Tamamı M'ydi. O zaman şuraya kaç kaldı? M eksini. İşte orası zaten H B eşittir. Demek ki bir ikizkenarda dışarıdan dikler iniyorsa, yani şu doğru üzerinde şuradaysa bu eksi bu bize ne veriyormuş? Şöyle bir dik veriyormuş ikizkenarda. Aynı zamanda diğer diki de vermiş olur arkadaşlar. Şimdi soru mesela buyurun. Dışarıda bir nokta x'ten dördü çıkarınca üçü veriyor. Yani x eksi dört eşittir üçü veriyor. X kaç geldi? yedi geldi. Ama bu formülü hatırlamamız zor çünkü çok karışık duruyor. Alfa, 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 beta. doksan alfa, bakın şurada doksan alfa, bura ne oldu? Beta. Açı ortay şak diye çektim dört. Dikdörtgenden bu üç de buraya geldi. dört artı üç burası kaç geldi? yedi geldi. İkisi de aynı soru ama bir soruyu iki farklı şekilde çözmek için size farklı yöntemler göstermek istedim. Gelelim buraya. Şimdi alfa var, iki alfa var. Alfa iki alfa var. Bunun biz açıortaylısını çözmüştük. Şöyle çekiyorduk alfa alfa. beş K'ya on üç K diyorduk. İkizkenar geliyordu. Ortanın karesi o ayrı. Burada biraz daha uzun geliyor. Buradan bakın böyle alfa iki alfa görseniz şuradan alfalık çekebilirsiniz. Alfalık çekerseniz burada ne oldu? İkizkenar geldi. Peki alfa alfa şurası iki alfa değil mi? İkizkenar da burada geldi. Peki burada beş ise burada kaç geldi? beş. Burada beş. Şuraya kaç geldi? sekiz. Peki ikizkenarda tık çak inelim. dört, dört. Ne dört beş? üç dört beş. Şurada dokuz olunca arkadaşlar şu Pisagor'a baktığımızda üçün karesi artı dokuzun karesi eşittir x kareden. X'imiz üç kök ondur. Hocam zaten üç dokuz üç katıysa kök on katıydı. Harika. Şimdi gelelim daha farklı bir çözüm. Şimdi alfa iki alfa alfalık çekebiliyoruz ya. Bir de şuradan şöyle alfa yapabiliriz. Nedenim? Hem burada ikizkenar yapmış oldum. Hem de ikisinin toplamı burayı vereceği için burada da ayrı bir ikizkenarlık gelmiş oldu. Çünkü iki alfa burayı vermesi gerektiği için. Bu alfayı düşünmek zor zaten. Bunlar biraz abartı. Şu biraz daha düşünülebilir. Bu biraz daha abartı. beş ise buraya kaç geldi? beş. on sekiz geldi. Ve alfa alfa buraya x'ti zaten. Dikiniyorum. on üçü mü böler? on sekiz mi böler? İkizkenarın tabanı burası olduğu için dokuz dokuz böler. Buraya kaç geldi? dört. Ne dört? beş. üç dört beş. Ve şurası üç kök on olacak. Sorumuzda e, burada bir altı var. Bir üçgen. Tepesi altmış derece var. Herhangi bir ikizkenarlık falan söylememiş. Biz şimdi şunu yapacağız. D noktasının A B'ye göre simetriği, bakın D'yi A B'yi ayna gibi düşünün. Baktığında görüntüsü nerede oluşur D'ye göre simetriği? Dik olur ve karşıda oluşur. Baktığı zaman direkt simetri neymiş? D üstüymüş. D'nin A C'ye göre simetriği Ne kadar mesafesi o kadar uzakta olacaktır. Bu da D iki üssü oldu. Çok iyi gidiyoruz. Peki D üssü D iki üssü arasındaki mesafeyi sormuş. Önce şurayı yapalım. Şöyle yaparsak bu neye benzedi? Bakın dikilip ikiye bölmüş. Dikilip ikiye bölmüş. Açıortay altı ise burası altı. Şöyle bakalım. Dikilmiş. Eşit böler demiştik. ikiye bölmüş. altı ise şöyle yaparsak bu da ne olur? altı olur. Ve o zaman şurası da açıortay oldu mu? Oldu. Bu da bir ikizkenar. Peki şuraya A A desem, şuraya B B desem. A artı B altmış olduğu için iki artı iki B tamamı kaç derece olur? yüz yirmi olur. Bize D, D üssü, D iki üssü mesafeni sormuş. Yani burada şöyle bir şey var. altı var, altı var ve aradaki açı yüz yirmi ise buraya geç diyor. A, A, A kök üç. Cevap altı kök üç olacaktır. Yine güzel bir soruyla karşı karşıyayız. on derece var, altmış derece var. M var, X var, burası M artı altı. X nedir diye sormuş. Ne yapmalıyım? Burada altmış on var. Şöyle çekiyorum, olmuyor. Nasıl bölsem bilemiyorum. Şu açıyı bulsam yirmi ne işime yaradı? Bunda nasıl bir işlem yapmalıyım? Çok iyi düşünmeliyim. Soruya odaklanmalıyım. Tamam. Ne yaptım biliyor musunuz? Şuradan on derecelik çektim. Neden? on çekersem açıortay dikildiği için taban nasıl böler? Eşit böler. doksan on ise bura kaç geldi? seksen geldi. Bana şu açıyı bulur musunuz? seksen. Peki burada ne oldu? seksen. O zaman şurayla şura ikizkenar mıdır? Evet. O zaman m artı altı m artı iki x eşit. M'ler gider. X üç gelecektir. Tarararam tarararam. Eşkenar üçgen. altmış altmış altmıştır. Peki şöyle dikinersem mesela şuradan hop insek. Bunları hep tabanları nasıl böler arkadaşlar? Eşit böler. Peki açılar ne olur? İyi dinleyin açılar. Dınınt, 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 otuz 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 böler arkadaşlar. Peki bütün yükseklikleri birbirine eşittir. Bütün açıortayları birbirine eşittir. Bütün kenarortayları birbirlerine eşittir. Büyüğü eşkenar üçgen eşit. Bu da ikizkenar üçgen. Şimdi burada kritik olan şu. Sizce şu yukarıdan gelen uzunluk ikisi içinde ortak yükseklik, ikisi içinde tabanı ikiye böler, ikisi içinde açıortay olur mu? Bunu düşünelim. Neden olacağı akademik anlamda çok açık. Şu üçgene bak, bir de şu üçgene bak. Kenar, kenar, kenar eşliği. Aynı. Gördükleri açılar eşit olmak zorunda. Açıortay olduğumuzda zaten dikilip ikiye böler. Eşkenar üçgen çünkü aşağısı ikizkenar oldu. Bitti. Yani açıortay oldu daha doğrusu, ikizkenar zaten vardı. Şimdi arkadaşlar bu olayı bu şekilde öğrendiğimize göre. Şimdi gelelim arkadaşlar şu açı kaç kaç böler? otuz otuz.
Şimdi bakalım. Şimdi buradan uzatıp otuzun gördüğüne K deyip altmışın gördüğü K kök üç eksi altı deyince işler çok uzuyor. O zaman ben daha farklı bir çözüm bulayım. Nasıl bulayım? Şuradan bak şuradan bunun devamı gibi düşünmeyin sakın. Çünkü bunun devamı dikilmez ki. Neden inmez? Devamı dikilse e, tabanı ikiye bölmesi lazım. Bakın benim dikim ayrı bir dik olarak düşünün. Peki doksanın gördüğü altı ise otuzun gördüğü üç. Bura kaç geldi? üç kök üç. Ve şurada bir Pisagor geldi. Şuraya da A diyelim. A kare artı üçün karesi iki kök yirmi birin karesi. A kare eşittir. Karşısı seksen dört eksi dokuzdan A'mız eşittir yetmiş beşten beş kök üç geldi. Şurası beş kök üç ise toplam sekiz kök üç geldi. X'imiz de sekiz kök üç olacaktır. Demek ki böyle farklı yerlere inen dikmeler bizim hayatımızı kurtarabilir. İlk indik buradan dik. Dolayısıyla bakın devamı neden değil? Tekrar devamı olsaydı ikiye bölerdi tabanı. Hani o çok farklı bir durum. Ben ayrı bir dik indim. Tamam. Şimdi şu açı kaç geldi? altmış. Bura kaç geldi? altmış. O zaman burada kırk beş geldi. Neden? Eşkenar üçgen demişti soruda. Şimdi sıkıntı aslında şöyle on beş korkutuyor. Ama ben on beşten korkuyorum korkuyorum. O zaman ne dedim? Farklı açar. Kullanacağım. Dur bakayım ne yapacağım? İzle. altmış ve kırk beş. Bunları seviyor musun? Çok seviyorum. Peki o zaman ben şurayı böleyim. Diş diye. Harika. otuzun gördüğü iki. Bura kaç geldi? iki kök üç geldi. kırk beş kırk beşten burada iki kök üç geldi. Bu da bunun kök iki katı geldiği için iki kök altı geldi arkadaşlar. Burayı niye buldum bilmiyorum. Bir kenarı iki artı iki kök üç. Bir kenarı iki artı iki kök üç. dördü çıkarayım. iki artı iki kök üçten dört çıkarsa iki kök üç eksi iki olacaktır arkadaşlar x'imiz. Şu diki indik ya, bir şey yapmadık ki, çok güzeldi. Şimdi arkadaşlar bu bir eşkenar üçgen demiş yine. Eşkenar yazalım, unutmayalım. Eşkenar üçgen. Eşkenar. Şimdi x artı dört, bunlar da eşit falan. Şimdi burada yapacağınızı söyleyeyim. Yukarıdan dikinip işte nasıl böleceğim, Allah'ım K mı diyeyim, ne kadar zor bir süreç değil mi arkadaşlar? Yapamıyoruz. Şimdi şöyle çeksem bu x'i bilmiyoruz. E nereye çekmeliyim? Yani şu soru tipi de işte olay orada bitiyor. Yani orada ne düşünebilirim? Şu altmış var. Evet. Şöyle çekersem eğer doksan dört otuzun gördüğü iki, şurası iki kök üç geldi. Ve şurada Pisagor olduğu için arkadaşlar altmış bir eksi on iki ya da şuraya a diyeyim, tamam hani a kare artı iki kök üçün karesi eşittir altmış birden on iki kırk dokuzdan a kaç geldi arkadaşlar burası? yedi geldi. Bir kenarı dokuz ise burası da dokuz olacağından x'imiz beş. Demek ki doğru dik hayat kurtarır. Önce bir ikizkenarın özelliğini bir hatırlayalım. Neydi ikizkenar özelliği? İkizkenarda tabandan şu iki kenara inen dik, iki dikin toplamı ne veriyordu? Bir diki veriyordu. Ya bu diki ya da Şu diki veriyordu. Çünkü iki dik eşit kenardan diki veriyordu. Yani üç dört ise o zaman bunlar yedi, bu da yedi oluyordu mesela. Bir de ikiz kenarda iki paralel varsa o iki paralel neyi veriyordu? Bir kenar veriyordu. Dikler diki, paraleller kenarı veriyordu. Gayet güzel. Bu da onun eşkenar versiyonu. Bu sefer içinde herhangi bir nokta aldığımızda üç tarafa dikimizde bu üç dikin toplamı o zaman neyi verecek dikler? Neyi verecek? Bir diki. Peki dik illa bunu ya da dik sadece bu ikisini mi verir? Hayır, burada dik yani bunu da verir. Neden? Çünkü eşkenar üçgenin bütün yükseklikleri birbirine eşittir. O zaman üç dikin toplamı bir dik verir. Mesela burada inen dik illa o P'den geçecek diye kural yok arkadaşlar. Bir dik verir. Şunu da verir, şunu da verir. Hiç fark etmiyor. üç dik bir diki verir arkadaşlar. üç ee, paralelde arkadaşlar bir kenarı verir. Yani bir yerde paralel görsek neyi veriyormuş? Bir kenarı veriyormuş. Şunları topluyoruz. Şak buraya veriyor. Neden öyle bir süreç var? Hemen anlatayım. İspatını yapalım. Paralel çektim. Her taraf altmış altmış kaynıyor zaten. Oh, çünkü paralel çektim. altmış altmış. Oh, şuraya çektim. altmış altmış. Oley. Oh oh oh. P buraya geldi paralel kenardan. Bu da P, bu da B oldu. Ondan sonra şu N şuraya gelmişti zaten. E, bu da eşkenar olduğu için her taraf bir kenarı M artı N artı P geldi. Hocam bir de bunu ispatlayayım bize. Hemen ispatlayayım. üçe böldüm arkadaşlar. Ee, şöyle A diyelim, A diyelim, A diyelim. Bana bu üç alanı ayrı ayrı bulur musun? M çarpı A bölü iki, N çarpı A bölü iki, sonra P çarpı A bölü iki eşittir. Yükseklikle alanı söyler misin tüm alanı? H çarpı A bölü iki. Burada A bölü iki parantezini alırsanız beni anlayacaksınız arkadaşlar. Eşittir H A bölü ikiden çat çat üç paralel dikin toplamı neyi verdi? Bir diki verdi arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. Hocam bize bir dik, iki dik, üç dik, bir dik, üç dik, bir dik ama bazen iki dik paralel verince ben yapamıyorum. Tamam, hemen sana yardım edeceğim şimdi, izle. Bir dik var, iki dik var. Keşke ne olsaydı? Keşke dik olsaydı. Heh işte. O zaman şuradan dikiniyorsun. Harika. Peki şuradaki altmış dereceyi şu tarafa taşıyabilir misin? Yöndeşten bak. Yöndeş paralel ya. altmış ise bu da nedir? altmıştır. otuz. doksanın gördüğü ikisi otuzun gördüğü bir. altmışın gördüğü kaç geldi? Kök üç. üç dikin toplamı neyi veriyordu? bir diki. İçine mi yapayım dışına mı? Bence dışına yapayım çünkü buraya dikinince ortalık karışıyor. üç tane diki toplayalım. dört kök üç, beş kök üç, altı kök üç. Neyi verdi? bir diki verdi. altı kök üç. altmışın gördüğü altı, otuzun gördüğü altı, burası on iki, burada altı, işte burası da on iki. Alan dediğin sorduysa on iki çarpı altı kök üç bölü ikiden de otuz altı kök üç. Ya da hocam şu formülü öğreneyim iyi olur diyorsanız a kare kök üç bölü dört. Çünkü bir kenar on iki idi. A kare kök üç bölü dörtten cevap otuz altı kök üç yine gençler bu soruya baktığımızda, yani özelliğe baktığımızda eşkenar üçgende noktamız bu sefer içeride değil. Hani dikler iniyordu ya, dışarıda dikler inmiş. Burada arkadaşlar direkt önce bir formülü vereyim. Şu iki tarafa inenleri topluyoruz.
Eksi kenara, direkt hani kenarı inebildiği kenarı direkt çıkarınca bize neyi veriyor? Yükseklikleri veriyor. H A, H B, H C. Yani şuradan ineni veriyormuş. Şimdi gelin bunu ispatlayalım. Neden öyle bir şey var? Çünkü arkadaşlar bu bir eşkenar üçgen olduğunu soru söylemiştik. Şuradan şöyle tam bu noktadan paralel çeksem. Nereye biliyor musunuz? Şuna paralel çeksem. altmış altmış buralara gelir mi yöndeşlerden dolayı? Bu büyüğü de eşkenar olur mu? Paralel çektim. Eşkenar olur. Doğru mu? Güzel. Peki eşkenar da aynı zamanda bir ikizkenar üçgen midir? Evet. Peki iki dikin toplamı, iki dikin toplamı neyi veriyordu? Bir diki. Yani M artı N burayı veriyor. Şu büyük eşkenarda. M artı N burayı veriyor. Peki burayı veriyorsa eşkenar üçgenin yükseklikleri eşit olduğu için bunu da verir mi? Yani burası da M artı N midir boydan boya? E burası P olduğuna göre aradaki mesafeyi ne yapmamız lazım? P'yi çıkarmamız lazım. O zaman iki dik bir diki veriyor. Bununla aynı P'yi çıkarınca burayı bulduk. Ama şekil çok zor değil aslında. Şunu şunu topluyorsun. Topla. dört artı sekiz. üçü çıkar. Kaç geldi? dokuz. Yüksekliğimiz dokuz geldi. altmışın gördüğü dokuz ise otuzun gördüğü kök üçe bölüyoruz. O da üçe bölüp kök üçle çarpmak demektir. Cevap altı kök üç bir kenarıdır. Bu bir eşkenar üçgenmiş. Şurada ikizkenarlık var ve paralellik var. Hakikaten zor, yani görmesi zor sorudur. Zaten son sorulara doğru biliyorsunuz apırlaşıyoruz hemen. Şimdi şurada ne yaptım bakın. Şurayı birleştirdim önce. Şuraya A ise burada A olur mu? İkizkenardan dolayı bu bir. İkincisi bak direkt Z'den geldi. Peki bu bir eşkenar da o zaman burası kaç kaç olmalı? otuz otuz oldu. Tekrarlıyorum bak, ikizkenar olduğu için A A, e, paralel olduğu için de buraya geldi. otuz otuz oldu. Peki eşkenar üçgen otuz otuz geliyorsa onu devam ettirirsem tabanı ikiye bölüp dikiner mi? Açıortay. Harika. O zaman şu üçgene bakmanızı istiyorum. Şu üçgen de kendi çapı da dikilip ikiye bölmüş olmadı mı? Yani burada ikizkenar olmak zorunda kaldı. Çünkü o da dik ikiye böldü, büyüğü böldüğü için. kırk ise buraya kırk geldi. O zaman eşkenardı zaten. Şuraya kaç geldi? yirmi.